Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, malum yaz ayları geldi, havalar ısındı. Şu anda birçok kişi muhabbet kuşlarında bit sorununa nasıl çözüm bulabiliriz, bunun araştırmasını yapıyorlar. Çünkü Instagram'dan da bana birçok kişi bu aralar soruyor. Bu işe yeni başlayan arkadaşlar var, üretim işine yeni başlayan veya işte evinde 2 çift, 3 çift, 5 çift kuş besleyen arkadaşlar var. Sürekli soruyorlar. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir faydam oluyorsa da ne mutlu bana. Evet arkadaşlar, şimdi muhabbet kuşlarında bit sorununa nasıl çözümler bulunabilir? Bunlar hakkında birkaç taktik vereceğim sizlere. Ama öncesinde şunu bilmenizi istiyorum. Muhabbet kuşlarında kesinlikle bit ilacı kullanılmalı. Yani bu işi yapıyorsanız, bu üretim işini yapıyorsanız, 2 çiftte, 3 çiftte, 5 çiftte besliyorsanız bit ilacı kullanmanız lazım. Malum yaz aylarında havalar sıcak oluyor. Özellikle yuvalık içleri çok bitleniyor. Yani yavrularımız varsa yuvalıkta yavruları perişan ediyor arkadaşlar. Yani tüy sorunundan tutun da işte yavruların gelişim bozukluğuna kadar her türlü etkisi var yani bu bitlerin. Kötü bir durum. O yüzden ilaç kullanmamız lazım. Mutlaka ilaç kullanılması lazım. Ben daha önce de bir zaten ilaç uygulaması videosu çekmiştim. Sanıyorum 2 ay kadar önce, yaza girmeden önce ben zaten insanlara uyarmıştım o videoda. Şimdiden yapın demiştim ilaçlamanızı. O videomu da izlemeyenler varsa izleyebilirler. Gerçekten o videoda anlattığım ilaç çok etkili bir ilaç. Ben normalde ense damlası kullanıyorum kuşlarıma. Kedi ve köpeklerde kullanılan ense damlasından kullanıyorum. Gerçekten çok da güzel etkisini gördüm arkadaşlar. Etkisini gördüğüm için de sizlerle paylaşmak istedim o videoyu. Paylaştım. İlgilenen insanlar da çok oldu. Markasını soranlar oldu. Markaya çok takılmayın arkadaşlar. Yani burada marka çok önemli değil. Zaten ilaçların içeriği genelde aynı. Yani A ilacı olmuş, B ilacı olmuş ama hani ense damlası, kedi ve köpeklerde kullanılan ense damlası dediğinizde veteriner size zaten verecektir. O marka olmuş, bu marka olmuş önemli değil. İçerikleri genelde aynı zaten.
İlacı kullandıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken birkaç taktik daha var. Sizlere bunları da şimdi söyleyeceğim. Eğer bunları da uygularsanız kesinlikle %100 sonuç alırsınız. Yani yuvalıklarınızda kesinlikle bit görmezsiniz. Normalde hani o ilacı kullansanız da bit olur olmaz değil. Ama şöyle, o bit kuşu ısırdığında bit ölüyor arkadaşlar. Böyle bir etkisi var ilacın. Ondan dolayı da hiçbir şekilde kuşun üzerinde bir etkisi olmuyor bitin. Yani bundan dolayı ilaç etkili bir ilaç. Ama tabii ki bazı taktikler de var dediğim gibi. Şimdi sizlere onları da söyleyeceğim. Bunları da yaparsanız eğer kesinlikle %100 sonuç alırsınız ve bana dua edersiniz. Emin olun. Ya şimdi yuvalık işlerinde kullanılan normalde ilaçlar falan var. Bu toz ilaçlar falan var. Yuvalık işlerine dökmek için bit olayında. Ama hani ilaç kullanmak istemeyenler de var. Bunu doğal yöntemlerle çözmek isteyenler. Yani ne bileyim işte yavruların üzerine hani ilaç gelir korkusuyla falan. Hani anaçlara tamam ense damlası yapıyoruz ama mesela yavruların altına ilaç koymak gibi veya işte yuvalığa bir ilaç koymak gibi ben de açıkçası aynı fikirdeyim, o düşüncedeyim. O yüzden ben bazı farklı yöntemler kullanıyorum yuvalıklarda. Gerçekten de sonuç alıyorum arkadaşlar. O yüzden sizlerle de paylaşabilirim. Gönül rahatlığıyla, içim rahat bir şekilde sizlerle de bu tecrübelerimi paylaşabilirim. Ben de mesela hani düşünmüştüm zamanında işte yuvalık işlerinde kullanılan o ilaçlardan almayı. Hani sonra şöyle düşündüğümde ya bu illaki bu ilaç bu yavrulara da zarar verecek yani. İllaki zarar verecek dedim. Öyle düşündüm ve ilacı kullanmadım. Farklı yöntemler buldum. Ki ben bunu yani bulalı çok uzun zaman oldu. Hani ilk başladığım yıllarda farklı farklı ilaçlar kullandım. Sonra bir faydasını görmedim. Sonra değiştire değiştire işin yolunu buldum arkadaşlar. İşte belgesellerden seyrettim falan filan. Bu muhabbet kuşları doğada kendilerine nasıl bir çözüm buluyorlar? Bit konusunda nasıl korunuyorlar? Bunların hepsini araştırdım. Belgesellerden araştırdım arkadaşlar. Bulduğum yöntemlerde işte kendi yöntemlerimi de buldum. Ne bileyim belgesellerden izlediklerimden de biraz işte tecrübe edinerek buraya kadar geldik.
Neyse arkadaşlar, ben çok uzattım <laughs> sanırım konuyu. Kusura bakmayın. Yani şöyle, ilacı kullandıktan sonra dediğim gibi yapmanız gereken birkaç yol daha var arkadaşlar. Bunları da yaptığınızda, bunlar da zaten biri normal anaçlara verebileceğiniz bir şey ve yuvalıklara koyabileceğiniz bir şey. Diğeri de işte yine yuvalıklara koyabileceğiniz şeyler. Yani yuvalıkları korumak amaçlı aslında bu. Yavruları korumak amaçlı bu yapacağımız şeyler. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle sizlere göstereyim. Ben yuvalıklarda ve anaçlarıma verdiğim bir bitki var. Okaliptüs yaprağı. Bunu bu şekilde. Şimdi bunu kuşlara vereceğim. Kuşların bununla ne yaptığını sizlere buradan göstereceğim arkadaşlar. Çünkü muhabbet kuşları bunun ne işe yaradığını çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor arkadaşlar. İçgüdüsel olarak gerçekten çok iyi biliyorlar. Ben de bunu ilk denediğimde, ilk gördüğümde gerçekten şok oldum, şaşırdım. Yani dedim Allah Allah ya, bu kuşlar yıllardır ben de yavruyken benden çıktı. İşte ne bileyim benim yuvamda büyüdü, benim kümesimde büyüdü. Hiçbir şekilde bunu görmedi. Bunu nereden biliyor? Hani kuş biliyor arkadaşlar. İçgüdüsel olarak biliyor yani gerçekten. Şimdi hemen denemesini de yapacağım arkadaşlar sizlerin göz önünde. Bunu kuşlara vereceğim. Bakalım kuşlar ne yapacak. Şurada bir tane çiftime şimdi ben koyayım arkadaşlar bu dalı. Mesela şu çifte koyalım. Şöyle. Bakın şimdi şöyle bunlara şu şekilde sundum bunu. Biraz geriye çekileyim şöyle. Hatta şu suluğu da alayım buradan. Daha rahat görelim ne olduğunu. Evet, dişi kuşumuz yapraklara yanaşmaya başladı. Isırmaya başladı arkadaşlar. Bakın şimdi size burada bir olay göstereceğim. Belki siz de şaşıracaksınız bu olaya. Bunları biraz yedikten sonra arkadaşlar şimdi dişinin tavrına bakın. Tüylerinin arasına koymaya başlayacak. Bakın gördünüz mü? Yediği, ısırdığı parçaları tüylerinin arasına koyuyor. Bakın arkadaşlar. Bu içgüdüsel yapılan bir hareket. Yani bu yaprağın ne işe yaradığını bunlar çok iyi biliyor arkadaşlar. Ben bunu bir belgeselde izlemiştim. Buna uzun zaman oldu. Bir belgeselde izlemiştim. Muhabbet kuşları okaliptüs ağaçlarına konarak orada dış parazitlerden, bitlerden kendini arındırıyormuş. Yani bunun artık içeriğindeki bir madde mi diyelim veya bir kokusu mu diyelim, bitleri uzak tutuyormuş arkadaşlar. Yani ben bunu bir belgeselde izlemiştim.
Sonra kendim de uyguladığımda gerçekten öyle olduğunu gördüm. Ve uzun zamandır da kullanıyorum bu yöntemi. Bakın şimdi bütün her yere yerleştiriyor dişi kuş. Bakın. Gördünüz mü? Yiyip yiyip tüylerin arasına koyuyor. Gerçekten şu hareket içgüdüsel bir hareket. Hatta şöyle biraz yakınlaştırayım ben bunu. Şöyle bakalım. Bakın gördünüz mü? Tüylerin arasına koyuyor. Erkek de koyuyor ama dişiler bu konuda daha etkin arkadaşlar. Yavrunun üzerine yattığı için dişiler çok fazla şekilde bunu yapıyor. Ama erkekler birkaç parça koyuyor, bırakıyor. Ama dişi her tarafa yerleştiriyor. Bakın şu anda tüylerin arasına yerleştiriyor her tarafa. Artık işte bunun bir kokusu mu, içindeki bir madde mi, bitleri uzak tutuyormuş. Bunu öğrendiğimden beri ben de bu yöntemi kullanıyorum arkadaşlar ve çok da faydasını gördüm. Sizlere de tavsiye ederim bu yöntemi. Tabii ki bu okaliptüs ağaçları da her yerde bulabilir misiniz bilmiyorum. Hani Akdeniz yöresinde yetişen bir bitki, bir ağaç öyle söyleyeyim. Ama genellikle ben hani birçok şehri de gezdim ya. Her tarafta da görüyordum ama her şehirde de var mı bilmiyorum. Şimdi birçok şehri gezdim. Birçok yerde de gördüm arkadaşlar. Bulunabileceğini düşünüyorum. Bunu bu şekilde veriyoruz arkadaşlar. Yani kuru olanla değil. Hani kuru yaprakları satılıyor bunun normalde aktarlarda. Bunu taze şekilde vereceğiz arkadaşlar. Daldan koparıp bu şekilde vereceğiz. Öyle aktardan alınmış kuru yapraklar olmaz. Bakın dişiyi görüyorsunuz. Her tarafına yerleştiriyor. Kopardığı yaprakları. Çünkü bunlar biliyor arkadaşlar. Yani gerçekten neye yaradığını bunlar bizden daha iyi biliyor. Çünkü bunlarda hani içgüdü olayı var. İçgüdüsel olarak ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Bir arkadaşlar. İkincisi, bir bu şekilde veriyoruz. İkincisi şunun şu yapraklarını Şu şekilde koparıyoruz. Hemen koparıp geliyorum. Şöyle bunu yere atayım. Şuradan bak iki tane yaprak kopardım arkadaşlar. 2 olur, 3 olur, 5 olur, hiç fark etmez. Yuvalıkların şöyle içerisine. Yuvalıkların içerisine şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Buralara 3, 5 fark etmez. Yani sayı önemli değil. İstediğiniz kadar buraya koyabilirsiniz. 1-2 tane de şu bölüme, yavruların olduğu bölüme 1-2 tane de buraya koyabilirsiniz. Buradan da en azından korunmuş olurlar. Ben öyle yapıyorum. Şimdi atıyorum işte bir tane bunların içine atıyorum. İki tane de altına koyuyorum. Bir de anaçlara veriyorum arkadaşlar. Böyle yaptığım zaman bit kesinlikle şu yuvalıklara bit gelmiyor arkadaşlar. Onun haricinde şunu da yapabilirsiniz. Atıyorum okaliptüs yaprağını bulamadınız. Ne yaparsınız? Şu taban kısmına arkadaşlar kireç. Buraya kireç döşersiniz. Folluğu da oturtursunuz üzerine. Buraya kireç döktüğünüzde bitler kirece gelmez arkadaşlar. Kirece gelmeyecektir. Onun dışında bir de kül arkadaşlar, kül. Kömür, normal odun külü var ya. Hani mangal yakıyorsunuz atıyorum. İşte mangalın arta kalan külleri veya işte dışarıda hani köylerde falan ocak yakarlar. Oradan çıkan küller veya bunu işte bir pide fırınına gidip oradan da temin edebilirsiniz. Oradan rica edip isteyebilirsiniz. Onlar da çünkü odun tüketiyor. Odun külleri de bit konusunda çok iyi arkadaşlar. Külleri de altına aynı şekilde kirecin geleceği yere kül koyabilirsiniz buraya. Odun külü koyduğunuzda da bu bitler için etkili olacaktır. Ama en etkili yöntem arkadaşlar okaliptüs. Bakın bunu eğer bulabilirseniz sadece bunu kullanın. Başka hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayın derken ilaç kullanmayın demiyorum. Yanlış anlamayın. İlaç mutlaka kullanılacak. Yani ense damlası mı artık ne kullanıyorsanız. Hani benim önerdiğim ilacı kullanırsınız, başka bir ilaç kullanırsınız. Bu sizin tercihinize kalmış. Tamamen bir tercih meselesi. Ben işime yaradığı için, gerçekten faydasını gördüğüm için ben bir videoda sizlerle paylaştım. İşte bu ense damlasını kullanabilirsiniz diye bir video attım 2 ay önce. Oradan da izleyebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar bunu da koyduğumda kesinlikle ben de bit olayı tamamen bitiyor arkadaşlar.
Yani bu şekilde kuşları bitlerden bu şekilde çok rahat korursunuz arkadaşlar. Şimdi birçok kişi bekliyor, bekliyor, bekliyor. Bitler artık kuşları yemin <laughs> ederim var ya sarıp sarmalıyor. Ondan sonra müdahale etmeye çalışıyorlar. Yani yapmayın arkadaşlar. Bakın ben 2 ay önceden bir video çektim. Daha yani kış ayları yeni yeni biterken. Hani ben dedim ki işte bakın şimdiden uygulamanızı yapın. Bu dedim ense damlası. Bu işte 6 ay boyunca gidiyor. 6 ay etkisi var arkadaşlar. Kuşlar üzerinde 6 ay etkisi var. Ama ben ne yapıyorum? 4 ayda 5 ayda bir yapıyorum ki arkadaşlar işim garanti olsun diye. 4 veya 5 ayda bir yapıyorum. Yani müsait olduğum zaman 4 ayda yapıyorum. Müsait olmadığım zaman 5 aya kadar uzatabiliyorum. Çünkü zaten 6 aya kadar etkisi var ilacın. Sıkıntı yok. Yani kış aylarından başlayarak hani yaza girmeden bu işlemi yaparsak, bu ense damlası işlemini yaparsak kesinlikle arkadaşlar yaz aylarında çok rahat bir şekilde geçiririz. Bir de dediğim gibi bu okaliptüsü kullanırsak tadından yenmez yani, öyle söyleyeyim. Kesinlikle şu anda bakın benim yani bitle ilgili hiçbir sorunum yok arkadaşlar. Şu an Adana'da yaşıyorum. Adana olabildiğince sıcak şu an. Yani Adana'yı yaşayanlar veya işte bilenler bilir. Gerçekten şu anda çok sıcak bir hava var. Hani bu mevsimde olağanüstü bit görmem lazım normalde benim şurada kuşlarda. Bit ilacı kullanmamış olsam eğer veya şu ekstra şeyleri yapmamış olsam yani olağanüstü bit görmem lazım. Hani bit ilacını kullanıyorum. Bir de bunları yapınca bit sıfır arkadaşlar. Bit olayı sıfır bende. Çok şükür yani işte zamanla tecrübe ederek öğrendik. Şimdi tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Yeni başlayan arkadaşlarla veya işte evinde 2 çift, 3 çift, 5 çift kuş besleyenlerle tecrübelerimi paylaşıyorum. Bir faydam oluyorsa da ne mutlu bana. Yani olay bu arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız kesinlikle bir sıkıntınız, sorununuz kalmaz. Benim diyeceklerim bu kadar. Yani umarım herkesin kuşu sağlıklı bir şekilde büyür, yavruları. Herkes sağlıklı yavrular alsın. Çünkü bit gerçekten kötü bir şey arkadaşlar. Hani ben de zamanında yaşadım. Bilmedim. Acemiliğime geldi. Ben de zamanında yaşadım. Yani bitler kuşları sardığında arkadaşlar yavrular gelişmiyor. Yavrularda kanat kuyruk dökülme sorunu oluyor. Tüylerin dökülme sorunu oluyor. Tüyleri gelişmiyor hayvanın. Kendisi gelişmiyor. Zayıflıyor sürekli. Anaçlarda problem oluyor. Hayvan yumurtadan kalkıyor. Bitten rahatsız oluyor. Yavruları bırakıyor hayvan. Yani bu tür sorunlar çok yaşadım ben. O yüzden tecrübe ede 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 artık buralara kadar geldim. Yani şu anda çok şükür hiçbir sıkıntım yok. Sizlere de yaptığım şeyleri tavsiye ediyorum. Tabii ki yapıp yapmamak size kalmış. Tamamen bir tercih meselesi.
Ben tecrübelerimi anlatıyorum sadece. Anlatacaklarım da bu kadardı arkadaşlar. Çok fazla uzattım. Kusura bakmayın ne olur. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere artık. Bir like atarsanız videoma sevinirim. Herkese sağlıklı, mutlu ömürler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.